Gülnar senden devam edelim.
Öncelikle eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Öncelikle odadan başlayayım, oturma odasından. Oturma odasında sen pencereyi silmişsin ama pencerenin arkasını hiç ellememişsin.
Arkasını kim elledi?
Ben elledim. Mesela ben o şey vardı orada, demirler vardı.
Olabilir.
Ona rağmen girdim arasına bile temizledim, sildim arkasını. O eski pencereyi bile.
Doğrudur, takdir ediyorum. Doğrudur.
Sen ama bu cür güzel pencereni hiç elleyip arkasına bir bez vurmamışsın. Ya en azından 2-3 saat burada bir aynayı pencere sileceksen temiz silseydin, adam gibi silseydin.
Yani güzel silmemişsin diyelim biz ona yine de.
Evet, güzel silmemiş.
Güzel silmemişsin.
Ondan sonra senin bu koltukları zaten Kadir Bey süpürdü. Altına bir bez çekseydin, içini silseydin.
Hı hı.
Kombilerin güzel olmuş, peteklerin silmişsin, eline sağlık. Duvarlarını silmeni beklerdim. Burada eşya yok zaten. Bir televizyon, bir koltuk var.
Arkadaşım hiçbiriniz kombi silmediniz, doğru mu?
Bak bir koltuk var, bir şey var.
Bak hiçbiriniz kombi silmediniz, doğru mu? Hanginiz sildiniz?
Benim evde yoktu zaten.
Sen sobalıydı zaten.
Sobamı da
Gökçe
Petek silme,
sildim.
silmişti.
petekten bahsediyorsun değil mi? Petek,
Ha, pardon,
Petek.
evet.
petek. Gökçe silmişti. Gökçe'ninki de yani kendisi dedi zaten ben daha önce petek temizlemedim anca bu kadar temizledim. Zaten Rabia her şeye bir bahane buldu. İşte evim kirli, hiçbir şey silmeyeceğim.
Hiç de bahane bulmadım.
Ondan sonra zaten Melike'ninki de sıfır. Sanki yeni mağazadan alıp oraya takmışlardı.
Zeynep şimdi bak bu evde bir pencerem var, bir koltuğum vardı.
Ben hepsini telledim. Hepsini kremledim.
Tamam, bir dinler misin?
Hı hı.
Bak senin bu odada bir penceren vardı, bir koltuğun vardı, bir televizyon, tamam mı?
Tamam.
Senden hiç halı da beklemedim yani.
Hı hı.
Demedim halıyı bir silsin. Dedim ki bir penceresini temiz silsin, tamam mı? Öyle düşündüm yani. Bir televizyonunu temiz silsin, bir koltuklarını hiç olmazsa silsin. Hiçbirinde bir pencereni silmişsin, hiç silmem. Bir yüzünü önden silmişsin, arkasını. Tamam oradan korktuysan bura balkon en azından bunun arkasına geçip bir arkasına bir silseydin yani.
Hayır. Vaktim yetmedi.
Ne yetmedi?
Vaktim yetmedi. Saatim bitiyordu yani. Banyoya girdim.
Ya zaten bir saat kaç şey kalmıştı, buraya girmiştin.
Tamam.
Yetebilirdi yani, silebilirdin.
1 saat 10 dakika vardı salona
Yetmedi.
Yani
Çünkü koltuğu
girdiğinizde.
silebilirdin.
sildim, süpürdüm, sildim.
Ya sen zaten zamanını pencerede kaybettin.
Ondan sonra iki camı sildim, iki peteği sildim, televizyonu sildim.
Hiç olmazsa temiz silseydin.
Anca banyoya geçtim.
Neyse. Mutfakta dolapların üstünü silmişsin, tamam mı? O en köşeye tamam yetişemeyebilirsin.
Elim yetmedi.
Onu boş ver. Buzdolabın tertemiz, tamam mı? Arkası falan da güzel ama senin o şey var, dolapların arasında böyle fayans var.
Evet.
Orasını hiç silmemişsin. Tellememişsin bile. Yağlar olduğu gibi duruyor orada. Elimi de vurdum. Ha, aspiratörün altında da yağlar duruyor hala. Ondan sonra mutfak tezgahının tam altı var ya, orada uzun böyle şey gidiyor.
Sildim, onu da sildim.
Hayır, onu çek çıkart onu var ya, altı leş gibi.
Yani çıkarmadım. Öyle üstünde sildim.
He, mutfak dolabının tahtasının arkasını istedi.
Yerleri silelim. Evet, orası leş gibiydi.
Hangisi silmişti?
Benim her yere girdiniz maşallah yani. Her <laughs> yerine baktınız yani, ben de baktım.
Sen de mutfak dolabın altına hiç ben bakmadım yani.
Orası leş gibiydi.
Yoktu zaten, boştu orası.
<laughs>
İşte bakmadım zaten hiç. Kadir Bey, ben koskoca mutfak temizledim.
Yani açıktı zaten, bakmalarına gerek yok, göze direkt.
Gerçekten insan biraz vicdanen konuşur. Koskoca mutfağın hepsinin içini boşalttım ben.
Senin bak mutfağında tamam mı? Dolaplarına tamam mı? Bak dolaplarının içine girmişsin, temizlemişsin ama dolap kapaklarının hepsi leş gibi.
Hı hı.
Üstünde bak telleseydin keşke.
Hepsini sildim, hepsini telledim hepsini.
Bezle silmişsin ama tellememişsin.
Hepsini telledim.
Yağlar hepsi kabar kabar elimin üstü bir gezdirdiğimde elime batıyor.
Hay valla, valla çektiler, izlediğinizde de göreceksiniz hepsini telledim, hepsini.
Ya vallahi hiç böyle elimi de vurmadan baksam
Kremle hepsini telledim. O hani
Yani şöyle söyleyeyim.
görüyorum.
Melike dedi ya şey çıkmamış. Gerçekten o da rahatsızlığımdan çünkü öyle şeyim yoktu.
Çok, bu mutfak dolapları parlak olduğu için çok fazla bastırarak terleyemezsiniz. Hep çizilir yukarıdan.
Kapağı değil, kulplar.
Kurpları diyor.
Süngerin yeşil tarafıyla yapabilirsiniz ama tabii kulpları terleyebilirsiniz. Kulplarında hala yağ var mı?
Telledim.
Var var.
Yani var.
Ya değil Kadir Bey,
Ben kulplarından bahsettim.
Yapıştı.
kurpların üstünde bir yapışkan var. Elimden geldiğince kaldırmaya çalıştım.
He, bak elimi vurdum tamam mı, yapıştı. Aspiratörün altını mesela hiç çekmemiş yani. Ya biliyor musunuz o mutfak dolabına girmişsin, temizlemişsin ama güzel yapamamışsın. Anladın mı?
Yani elini vurduğu yer parlamamış mı?
Parlamamış. Ondan sonra bak bir de şey diyecektim.
Ver Günler puanını.
Banyoda da tamam, banyo senin zaten temizdi. Duşakabini bir silseydim. Bir duşakabinin kapakları var ya, onu hiç silmemişsin.
Sildim. Hepsini kremledim. Kremledim. Hepsini kremledim.
Girdim baktım silmemişsin.
Telledim bir de içini.
Bir de hiç olmazsa bir kapısını banyonu silseydin yani.
Vaktim yetmedi.
Kapı, banyoyla mutfak kapısı vardı zaten. İkisi de çok kötüydü.
Vaktim yetmedi.
Peki Gülnar'dan puan geliyor. Bakalım Gülnar kaç puan verecek? Buyur Gülnar. 2 geldi.
Evet.
Sözleşmişler.
Ne diyorsun sence bunun haftanın son günüyle bir ilgisi var mı son gün olduğu için?
Evet, tabii ki var. Tabii ki var.
Gökçe buyur, senden devam edelim.
Çünkü çok güzel bir mutfak bıraktım arkamda.
En kolay ev ve temizliği gösteren ev sana çıktı.
Eminim ben. Çünkü bak 4 gündür gerçekten vicdanen konuşsunlar.
En kolay ve temizliği gösteren ev.
4 gündür hiç kimse girip bir mutfak dolabının içini temizlemedi.
Hayır, benimki kir göstermezdi, eskiydi.
Hiçbir tabak alıp bir yere koymadı. Ben o mutfak dolabının hepsini boşaltıp tek tek sildim. Bunlar da vicdandan kalmış. Beni güçlü gördüler. Onun için hepsinin puanı böyle.
Senin neyini güçlü görecek pencerelerini göz önünde.
Siz bilirsiniz.
Peki Gökçe.
Sizi de gördük.
Yani en azından sildik, temizledik, her yere girdik.
Evet Gökçe, seni dinliyoruz.
Zeynep Hanım, öncelikle elinize kolunuza sağlık. Ben önce mutfaktan başlamak istiyorum. Öncelikle fırının içini maalesef hiç beğenmedim. Tam beklediğim gibi bir temizlik olmamış fırının içinde. Ocağın güzeldi. Ocağın temizliğini beğendim. Ocağın gayet güzeldi. Aspiratörü de pek beğenmedim. Yani idare eder aspiratör. Mutfak dolaplarının üstüne girdim. Hafif tozlu gibi geldi ama herhalde ben ağaçtandır diye kaynaklandığını düşünüyorum. Herhalde toz topluyor üstüne birazcık. Zaten aspiratörün de üstü tozluydu ama o da siyah diye herhalde toz çekiyor üstüne. Ben öyle tahmin ediyorum. Tezgahın en altı maalesef leş gibiydi. Buzdolabının içini beğendim. Buzdolabının içi de güzeldi.
Tezgahın en altı derken
En altı
O tahta pervazdan
dolaplar mı?
tam şu tahta böyle o şey yerler.
bahsedin.
Arkadaşım yapmayın Allah'ın aşkına. Ben girip tezgahın altını temizleyemezdim.
Bir şey diyebilir miyim? Şöyle bir bez
Ben dolapların hepsini
Bir şey diyebilir miyim Kadir Bey?
vurabilirdin.
temizledim.
Şöyle bir bez vurabilirdin.
Dur bir bitirsin.
Şöyle bir bez vurabilirdin.
Yani şimdi o kadar mutfak dolabının içine girmişken o tahtayı nasıl çeksin ki?
He. O bilmiyorum.
Biraz zor değil mi süre olarak?
Ya şöyle bir bez vurabilirdi en azından şu şekilde.
Ya bir şey diyeceğim. Şöyle bir bez Bursa'da zaten orası temizlenmeyecek ki. Şöyle bir bezle temizlenecek bir yer değil.
Bilmiyorum.
Aslında süpürüp ya da bir faraşla çekip şöyle bir üstüne bez vurabilirdi.
Peki, peki. Salona gelelim.
Yok, şöyle bir şey var.
İkisini senden bekliyordum. Balkonun penceresiyle.
Hı hı.
Yani iki pencereyi senden bekliyordum.
Hı hı.
Onları da maalesef Kadir sildi.
Salonda sildi onun yerine iki pencere.
İkisini de ben sildim. Petekleri de ben sildim. Camları da ben sildim.
Yani şimdi peteklere şöyle bir baktım.
Yok, o mutfaktakini senden bekliyormuş da onun yerine buradakileri sildi.
Allah aşkına bu silinmiş pencerem yani.
Çünkü mutfakta dolabı ben temizledim. Mutfak dolabını temizledim.
Şimdi mutfak dolaplarının içi olmuş ama biraz bez vurduğun yerleri ben pek fazla beğenmedim.
Altına girdim. Kadir Bey de sağ olsun bana camda yardımcı oldu.
Lekeli kalmış.
Olabilir.
Biraz nemli kalmış.
Olabilir.
Camlara gelelim. Salonda camları hiç beğenmedim. Camlar hiç güzel olmuş. Petekleri ben gördüğüm kadarıyla yalap şap siliyordun ama yani yanlış görmüşüm. Petekler olmuş. Eline sağlık petekler konusunda.
Yalap şalap sildiği halde yine de temiz mi silmiş?
Evet.
Yani ben gördüğümde sanki yalap şap siliyor gibiydi ama şöyle bir baktım, güzel olmuş. Koltukları maalesef Kadir Bey sildi.
Hayır, ben de sildim.
Dediği gibi ben altını almanı bekliyordum.
Ben de sildim, izleyeceksiniz.
Bu çekyat anladığım kadarıyla çekyatın altını almanı bekliyordum
Hı hı.
Gökçe de senin elini ağır olarak görmüş bu arada.
açıkçası. Evet, elin ağırdı. Elin gerçekten ağırdı. Banyoya gelelim. Banyo zaten temizdi. Dolapların içine silmişsin ama lavabonun altındaki dolabı beğenmedim. Çamaşır makinesinin sadece üstü silinmiş. Altları duruyordu. Klozetin güzel olmuş. Ama ben tam anlamıyla bu evin hakkını verebildiğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Peki Gökçe sen de puanını ver.
Teşekkür ederim.
Evet, şu anda son puanı çevirecek Gökçe. Puanını değiştirmek isteyen varsa şu anda değiştirsin. Çünkü Gökçe'ye puanını gösterdikten sonra puanlar değişemez. Ve birazdan 10.000 liranın sahibi belli olacak. Bakalım Gökçe kaç puan verdi? Buyur Gökçe. Ne düşünüyorsun Zeynep?
Hiçbir şey Kadir Bey, anlaşıp gelmişler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.